Sizi gören şeref ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Sağ olun.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba. Aleyküm hayratı. Telefon yoruldu.
Terörsüz Türkiye e, süreci. E, bu konuyla ilgili partinizin genel olarak e, düşüncesini merak ediyoruz. E, bu konuda genel olarak partinizin politikası nedir efendim?
Aslında e, bu başlatılan süreç biliyorsunuz bir Ekim'de Sayın Bahçeli'nin mecliste e, daha önce örneği görülmemiş bir şekilde diğer milletvekillerinin elini sıkmasıyla başladı. Daha sonra yaptığı açıklamalarla da biraz böyle ete kemiğe bürünmeye başladı. E, tam olarak iktidarın sahiplendiği, hükümetin yürüttüğü bir süreç haline sonradan geldi. Biz bu e, sürecin ipuçlarını Bahçeli'nin konuşmalarında görür görmez dedik ki bu e, bunun arkasında ciddi bir çalışma var. Yani bu çalışma muhtemelen M H P içinden değil ya da Bahçeli'nin ekibinden değil, dışarıdan gelmiş bir çalışma, onu anladık. E, ve bu çalışmanın kıymetli bir çalışma olduğunu gördük. Tabii ki zorluklar var, riskler var. E, çalışma başladıktan sonra ters gidebilecek bir sürü konu var ama benim yaptığım ilk açıklama, hemen birkaç gün sonra yaptığım açıklama şöyle oldu. Çok önemli meseledir. Türkiye'nin kadehi bir sorudur. Bu sorunun ve bu sorunların çözümü eğer yüzde beş ihtimal bile olsa biz o yüzde beş ihtimali bile destek vereceğiz. Ülkenin büyük menfaatleri için, bu güzel ve büyük ülke için çalışma var. Ve tabii bu çalışmaların siyasi partiler çerçevesinde parti disiplini ve parti sadakati içerisinde yapılması var. Bir de bireysel beklentiler var. Şimdi siyasette bunların hepsi var maalesef. Ee, ama biz e, siyaseti bu büyük ve güzel ülke için e, ilkeler ve değerler bazında yapan arkadaşlarımızla yolumuza devam ediyoruz.
Bizim içmek suyumuzdan çok büyük bir sıkıntımız var. Malazgirt'tan otuz yıldan beri bu asbest beton borulardan gelen içmek suyu halkımız çok büyük bir sıkıntı çekiyor. Suyumuz var, borumuz yok. Geçen gün kırk metre mesafesinde bir patlama oldu. Bunalık Belediye Teşkilatı eğer olmasaydı en azından on gün bu köy susuz kalacaktı. Çok çok acilen bu içmek suyumuzu Allah'ın sayesinde, genel başkanımızı ve milletvekillerinin sayesinde bunları acile yapmak istiyoruz. Bu borular değişmezse bu köyün halkı bu içmek suyunda çok şikayetçi. Bunu sizden arz ediyorum genel başkanım.
İnşallah bakanlıklar bizim olsa diyeceğim ki gelecek hafta bitiririz şimdi.
Vallahi.
Bakanlıklar bizim emrimizde olsa gelecek hafta deriz ki tamam işi, işi bitiririz ama ama e, bu, bu şu demek,
Sayın Genel Başkanım, Allah sonra sen yardımcı olsa bu boruları bir değiştirsen köyümüz kurtulmuş olur.
bu tabii ki bu sorunların e, ilgili makamlara ve ilgili kurumlara iletilmesiyle ilgili e, bir çözüm üretmeyle ilgili biz her türlü çalışmayı ve baskıyı yaparız.
Evet. Her Ankara gelişim, Sayın Genel Başkanım, her Ankara gelişimde ben bunu dile getirmişim.
Yani çalış, çalışma ve baskı olur. Evet. Doğru.
Köylüler de bilsin, bilsin ki ben bunu dile getirmişim. Kimisi diyorsa söylemişsin, kimisi diyorsa söylememişsin. Bunu cemaatin huzurunda çok acil bir ihtiyacım.
Yok, bak burada çok şahit, çok çok şahidi var. Çok şahidi var söyledi.
Evet, söyledim.
<laughs>
Bunu acilen derhal yapmak istiyorum. Köy.
Ama yükün tamamını da başkalarına atma. Sen de çalışman gerekiyor. <laughs> Tamam.
Teşekkür ederim. Genel Başkanım.
Hocam, size söyleyeyim mi?